Sanarsın ekip buluşması yaptık. Adam Kadıköy'de buraya geldi. Sen Furkan abiye gidince çağırmıyorsun. Deliğini s**iyorum ben.
Seni tek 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 s**iyoruz.
Kedi gibisin.
Ama komik.
Kedi gibisin.
Ama komik. Ne yapıyorsun sen kardeş?
İyi kardeş.
Ne yapıyoruz la biz?
Oğlum bu tip ne lan?
Deliyiz la biz.
Of bu adam çıldırmış
Manyağız lan bir.
Baba nereye götüreyim sizi?
baba. Tipini yiyeyim lan senin.
Ananın amına.
Götürür bizi gittiğin yere oğlum, öyle şeyler demeyin ya.
Pardon pardon.
Sen niye paşa gibi oturdun arkaya?
Ben paşayım çünkü kardeş.
Oğlum İlyas Salman geliyor lan.
Oo İlyas abi.
Vay ya. Bu lavuklar ne yapıyor burada amına koyayım ya? Burası neresi ya? Oğlum çocuğu dediği lafa bak.
Tufan kapat şu kamerayı oğlum, yasak demedim.
Geliyorsun baba, tava on numara zaten, bunu aldın kanki. Oo.
Boşa yaşıyoruz amına koyayım.
Havana bakıyor amına koyayım.
Ama ne yapayım kardeşim?
Sarışın kırmızı yıldız geliyor, yıldız geliyor.
Ben Hande'ye söylemem. Dayanamaz. <laughs> İşte ben mesela bu adamı şu an öldürsem elimde kanıtım var.
Abi o adamı sen öldürse kanıt. Ben de bu adamın şahidim. Annesine söylüyorum.
Tamam, yalancı şahitlik senin şahidin sayılmaz çünkü tanıdığız. Oh. <laughs> Hamza Hamzaoğlu kendinin oğlu mudur?
Buyurun.
Aferin. Ne sordun sen? Ağzını sıçayım seni.
Çok güzel sordun ya. Sen ne sordun ne?
Hamza Hamzaoğlu kendinin oğlu mudur?
Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
O kim ya?
Kanka eski Galatasaray'ın teknik direktörü vardı ya.
Senin niye aklına geldi o?
Sana ne amına koyayım?
Bu adam mal bile değil.
Kafamı dağıtmış oluyorum.
Mal bile değilsin.
Salak bu, harbiden ciddili salak ha. Vallahi mal amına koyayım. Piyazaya gidiyoruz. Bir şeyler bakacağız. Ne yapacağız bilmiyorum. Oğlum roket lan o.
Elini indir, hareket yapma, amını kızını sikerim seni.
Sevdim lan, kedi sevdim. Ben kedi sevdim lan.
Oğlum bu araba kimin?
Bu ne lan? Benim şunun önünde bir çek bakayım ya.
Scooby-Doo arabası gibi. Çok iyisin lan sen bugün yine.
Teşekkür ederim. Yapıyorum bu sporu. Biraz yakışıklıyım fazla.
Abi.
Dikkat edin.
Videonun başında saçın sarıydı, şimdi böyle.
Bir şey olabilir yani.
Nasıl düşünüyorsun?
Bilemezsin. Her an her şey olabilir. Yarın da bir bakmışsın kaslı bir insan olabilirim yani.
İmkansız.
Merhabalar. Ben biraz üzgün gibi baksana.
Ne oldu?
Üzgün değilim ben, Reels'ı düşünüyorum.
Hayallere daldı. Biraz eski araba. Eskiye gitti. Ama biraz fazla eskiye gitti. Dinozor olduğu için.
Zamanında.
Ne zamanında?
Oğlum ses gelmez lan, dur.
Alır alır merak etme.
Ee?
Ama kıracaksın şimdi bir yerlerini.
Fikrim yok. Biri böyle şöyle böyle falan filan derken ben de işte dedim abi sen anlıyor musun bu işlerden herhalde? Ha, zamanında vardı bizim ya. Zamanında biz de yaptık falan filan. Bunun, bunun önüne başlayayım bari gitsin.
Biri böyle şöyle böyle mi diyeceğiz?
Ha?
Tam ne diyeceğiz? Oğlum buraya araba mı çekilir amına koyayım ya?
Tamam.
Ben
Bu arabayı buraya soktular. Önce önce he öyle mi?
Ha, bence vinçle indirdiler. Bence öyle.
Sence?
bence şuradan gel gel derken aşağı doğru akıttılar bunu.
Bence önce A V M yaptılar sonra arabayı koydular. Mantıklı olan bu zaten, gerizekalısınız siz bayağı.
Önce arabayı koyup sonra A V M yapmış da olabilirler.
Ama üst kattayız. Bak.
Benim mesela en sağlıklı içtiğim şey sudur.
<laughs> Seni tebrik ediyorum. <laughs>
Tebrik ederim ya. Sen ne büyük adamsın. Seni r***niyim ben.
E tamam bir dakika kardeşim susar mısın? Ne onun ismi?
Kahve. Bu, bu, bu. Buruna bak amına. Pardon abi özür dilerim.
Kaplumbağa deden dostum.
Kanka bugün
Siyah giyen adam altı yüz on dört.
zorunda kaldım oğlum, ne yapayım?
Ha. Oğlum İsrail malı lan bu. Amına koduklarım beni nereye getirdiniz lan?
Kim içiyor lan?
Oğlum öldürürüm sizi ha.
Manyak lan bu.
Mantar alabiliriz.
Lan ne diyorsun ya?
Gel bakayım seni çekeyim ben, gel.
Ha, çek beni çek. Ha, bak.
Küçükken ne yapardık biz? Heh. Küçükken biz. Şey, biz küçük yaparken biz küçükken. Onu. Hadi mantara ya, kapanıyor dükkan, kapanıyor dükkan.
Oğlum bizim aa. Makroda bir gece geçirmek.
A V M'de bir gece yapıyoruz lan şu an.
A V M'de.
Pratik mantar diyor.
Pratik mantar mı lan?
Çok var ama içinde, ne diyorsunuz? Bu kadar yemeyiz.
Biraz fazla ya.
Ya dolap yok ki evde, dolap yok.
Oğlum mantar alıp arasına kaşar maşar mı atsak ya?
Biraz şov. Ne?
Oo, ekmek alın. Gece de öyle bir şey yapabiliriz.
Mesela yani.
Oğlum biz tost yapacaktık hani.
He.
Ben mi çeldim aklınızı? Biraz pahalıya kaçıyor şu anda sizin yeni.
Çok fazla ne kadar paramız ya. Bu ne amına koyayım?
Tık.
Bu ne bu?
Kabak, tatlı kabak.
Lan nasıl tatlı kalır?
Bununla böyle güzel tatlı yapıyorsun.
Onların içini boşaltıp kurutuyorlar böyle şey yapıyorlar.
Ha. Amerikan pastası da başka bir şey daha yapıyorlar bunun için.
Bilmiyorum. Ben o tarz şeyler izlemiyorum. Allah yolunda gidiyor.
Çılgın dershane.
Çılgın dershane. Fenaydı.
Çılgın dershane bilir misin?
Fenaydı.
İyisin iyisin. Tamam bakalım şöyle menümüzü arkadaşlar. Lan oğlum bakalım dedik.
Ön kaldırdım lan. Hiçbir arabada yapamazsın abi bunu söyleyeyim sana.
Amerikan arabasıymış. Ön kaldırı.
He ne oldu ki?
Ağzına.
He ne oldu ki?
beş yüz metre sonra sağa dönün, ardından sola dönün.
Ne oluyor lan? Allah. Deli lan bu. Hoca neler yaptın ya? Ulan var ya bu adam. Bu adam benim babam.
Kardeşim. Kardeşim amına koyayım B B G'ye çevirdin ya. Sal amına koyayım ya. Şurada ağız tadıyla bir hamur açmışım amına koyayım, bir şey yapıyorum.
Çekeceğim kardeşim. Her şeyinizi çekeceğim. Sizin her şeyinizi ifşa edeceğim.
Ya ya benim bir ramı ifşa edemezsin de bu arada.
Edeceğim.
Ben burada keyifli şey yapıyorum. Kapatır mısın kamerayı? Rahat çalışmak istiyorum.
Kapatmıyorum. O ne oğlum lan, tamam sakin olsana birader.
Tutsana!
Nerede oğlum bizim yeşil böcek nerede?
O, onu öldürmem birader. Sinekleri savaşıyorum şu anda. Onu salacağız özgürlüğünü.
Tamam onlar gider birazdan ya.
Knockout. Yat aşağı. Yat aşağı. Bizim lavuk nerede harbi?
Bu nereye girdi kanki?
Kanka oradan vurunca benim üstüme üstüme düşer ama ben burada fenalık geçiririm. Ben sana öyle söyleyeyim. Aç.
Aha.
Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım.
Ben ona tokadı basacağım şimdi. Nereye gitti öyle bu? Tüh anne. Ha yerde.
Kanka vurdun ona.
Kanka öldü ya. Öldürmeyecektim de.
Vurdun ona, devrildi mi?
Hmm.
Eline mi alacaksın onu harbiden?
Bakın.
Ya bundan korkuyorum kanka ya.
Kanka Allah günah yazmasın. Çok itici bir hayvan ya.
Ağustos böceği bu oğlum. Neyse ölmemiş. Bayılmış uçtu gitti.
Rabbim affetsin artık, yapacak bir şey yok. Girmeseymiş eve. Girmeseymiş kanka.
Yapacak bir şey yok.
Ay ışığı mesela kapatsak nasıl bir çözüm olur?
Bence de mantıklı bir çözüm olur.
Evet, ben ona okeyim yani. Çünkü patküt patküt şu an buralarda bak patküt devrilmişler şurada. Ölüleri ölüleri harbiden. Abi yok ya yok, bir türlü edinemedim şu özelliği.
Birisine her gün birisi.
Şu böcekten korkma özelliğini bir şey yapsam. Baksana sen mesela hiçbir sıkıntı çekmezsin tek başına yaşasan.
Lan ne oluyor lan oğlum?
Hah, oha böyle çok daha iyi oldu ortam.
Gittik lan. Kanka bak böyle hiç gelmiyorlar biliysen.
Kaka, kaka. Jika, kamike. Ama çok müziksiz kaldık ya sanki.
Kalk lan.
Yapma ya.
Kalk lan.
Lan yapma.
Oğlum saat on oldu oğlum kalk. Kalksana kardeşim.
Lan yapma lan yatıyorum ya.
Saatin kaç olduğunu bilmiyor musun? Bir saate bak. Bu ne birader? Bu saat ne? Ne bu?
Alarm çalmamış da benim suçum.
Kalk amına koyayım senin ha. Kendime geleyim.
Neresi? O ne?
Sesi gidiyor.
Sauron geri döndü.
Doğu Anadolu
Oğlum yavaş lan. Ölüyoruz lan. Düzgün sürsene be kardeşim ya.
Ölüme gidiyoruz lan.
Bu adamın ehliyetini alın.
Yalanlarla tek tek dans ettim. Bir kadeh şarapla herkese senden bahsettim.
Bekir ne oldu lan? Korktun mu Bekir?
Biz bir Ercüment'in amına koyup geleceğiz.
No.
Var ya Beşiktaş.
Mafya, mafya.
Çok tehlikeli araba kullanıyor, korktum.
Oğlum bu adam deli lan.
Osururum geldi.
Manyak oğlum, neler yapıyor böyle amına koyayım. Bak bak oğlum düzgün sür lan.
O uçak sıkıntı ya.
Düşüyoruz.
Ha? Boeing yedi yüz otuz yedi. İşte Best'in uçağıymış ama.
Aa, Boeing'lerin hepsi düşüyor bu arada. Ben net sana söylüyorum. En az beş tane Boeing var.
Ya orospu çocuğu bir şey olursa senin ananı siktim o zaman işte.
Ailevi değerlere küfürden içeriz.
Ufaktan çıtır hesaplı bir şeyler bakalım, uçağa doğru biniyoruz. Neler olacak?
Vuracaklar biz orada.
Bakacağız.
Ya bir şey yapalım abi. Bir şeyler bir azıcık göbek atalım abi.
Amınıza korum lan. Oğlum çok soğuk burası.
Adam bereyle geziyor ama.
Vallahi amına koyayım. Almıyorlardı ipleri amına koyayım.
Gel gidelim de yardım edelim ya.
Gidek gidek hadi.
Ben sana dedim ama yeme amına koyayım, yeme.
Kanka orası çocuk sarımsağı bildiği gibi.
Adam kalp krizi geçiriyor burada anasını satayım.
Çorbadan bak.
Ölme lan.
Dedim yeme kardeşim.
Ölme birader.
Kanka millet, milletin arkadaşı hastaneye götüreyim mi diyorsa bu videoyu kayıt altına alıyor.
Ama şimdi hayır, ölürse ölürse başımıza
Hani ölsem de kayıt altına.
Ay o sarımsaklı şey lan, çorba içiyor mesela.
kalmasın.
Senin neyine lan çorba?
Bir de gelmiş burada mercimek çorbası içiyor amına koyayım.
Ha, Türkiye'de kaç kere içtin ki burada içiyorsun?
Ha. Ha.
Bunları çiğ et.
Ev yapımı diyor lan.
On dört buraya göre şey. Buraya göre şey.
O ne kanka?
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna.
Hayatı sorgulayan bir lavuk.
Bence de bu ilk içki.
Lan.
Baksana aga ya. Şöyle bir şey verdiler bize, bedava dediler.
Bardak daha yarım.
Gayet iyi.
Neyine başladıysam artık.
on numara beş yıldız ama götürebileceğiz mi bilmiyoruz tabii.
Sen kesiyor musun? Moldova'da buldum benim içeceğimi.
Harbi adam durdu durdu burada bile ice'li buldu anasını satayım ya.
Fresh.
Çıldırmış olmaz.
Depozitosu var onun, götür geri ödüyorlar.
yirmi beş kuruş mu veriyorlar ama?
Bu kahve mi lan?
Ha. Bakacak.
Niye söylemedin?
Niye söylemedim?
Biz de içek bir kahve kendimize gelelim abi.
Ben tuvaletten çıktıktan sonra kahve içeceğimi söyledim. Tufan gitti. Sonra yemek muhabbeti için geri geldim. Ben her dakika anons geçerim.
Aa, Caner abi işin
Güzel mi peki?
Lütfen yok.
kolpasındasın ya.
Beyaz kahverengi değil mi yarı yarıya? Şişeden şişe değiştirmiyorlar mı?
Ne yapıyorsun Miguel?
Ya bir şarj aleti buldum da pufumu şarj edeceğim ya.
Şu pufun yüzünden var ya anasını satayım. Çekmediğimiz şey kalmadı ya.
Çekmedim.
Şarj aletini yok mu verir misin?
Öyle makara hesabı. Takılıyoruz kanki. Hesabı. Böyle bir dalga.
Hayır.
Ne yapıyorsun ya?
Bas. Bas bas bas.
Abim bir yapayım mı?
Yapar hedefine ıskalamadan atış. Seni sıskalı sarıyorum hızla.
Aylık vlogun sonuna geldik. Moldova'dan da sağ salim Türkiye'ye inişimizi yaptık. Ekip evine geldik, takılıyoruz burada. Furkan hocamla. Altı çıplak diye ben size göstermiyorum. Öyle yani garip bir ay oldu. Birçok şey yaşadık da her şeyi çekmeyi unuttum anasını satayım. Anlık muhabbetlerde falan gülüyoruz, geçiyoruz diye video çekmek aklıma gelmiyor ama biraz daha dikkat edeceğim bu duruma yani. Biraz daha böyle sapık gibi elimde kamerayla gezmeye başlayacağım. Şu aylık vlog mevzularına biraz daha alışmam lazım. Bakalım. Bu ay böyle geçti. Bir sonraki ayda görüşmek üzere. Allah'a emanet.